Evet arkadaşlarım, Akademisyenhoca ailemize hoş geldiniz. Şimdi sizle yaptığınız 6. sınıf denemesinin çözümlerini paylaşacağız. Onları çözeceğiz. Yapamadığınız sorularda yardım olmasını istiyorum. İnşallah dinlerseniz güzelce anlamadığınız yerler varsa oralarda çözüm bulursunuz diye düşünüyorum. Bakalım. Birinci sorudan başlayalım. Arkadaşlar aşağıda bir telefonun bataryasının doluluk durumunu gösteren şekil verilmiştir. Gördüğünüz gibi 4'te 3'ü dolu mu arkadaşlar? Evet. 4'te 3'ü dolu olan bataryanın bir süre şarj olduktan sonra boş kısmının 1 bölü 2'si daha dolmuştur. Şimdi boş kısmın 1 bölü 2'si diyorsa yani şurayı 2'ye mi bölmüş arkadaşlarım bir parçayı? Hepsini 2'ye bölelim. 4 parçanın hepsini 2'ye bölersek 8 parça eder. Aslında şurası 6 parçaydı. 6 parça. Normalde 6 bölü 8'i doluyken şimdi bir parçası daha doldu. 1 bölü 2'si daha doldu çünkü oranı. 7 bölü 8 oldu. Buna göre son durumda bataryanın kaçta kaçının dolduğunu ifade eden kesir 7 bölü 8 olur arkadaşlar. Peki ikinci soruya geçelim. Aşağıda verilen 19 litrelik ve 12 litrelik damacana suların tamamı eşit hacimli bardaklara doldurulacaktır. Bardaklardan birinin hacmi 1 bölü 4 litre olduğuna göre bu iş için en az kaç adet bardak gereklidir? Şimdi 19 litrelik bir suyumuz, burada da 12 litrelik bir suyumuz var. Bardaklardan birinin hacmi 1 bölü 4 litre ise 19'u, şimdi 1 litre bardağın içinde 4 tane 1 bölü 4'lük 1 bölü 4'lük litre vardır. 1 bölü 4'lük litre vardır. Peki 4 tane varsa 1 litrenin içinde, 19 litrenin içinde 19 çarpı 4 tane bardak olacak. 19 çarpı 4 tane 1 bölü 4 litre olacak. 9 kere 4 36, 4 kere 1 4 76. 12 litrenin içinde de arkadaşlar yine 4 ile çarparsak 48. 76 ile 48'i toplarsak 76, 110, 6, 116, 124. 124 ile en az 124 bardak olabileceğini buluruz arkadaşlar. Bunu da geçtik. Hepsini dolduruyoruz tabii ki bardakları. Üçüncü sorumuza bakalım. 2 tamla 1 bölü 3'ü toplayalım. 2 tam dediğimiz şey 6 bölü 3'tür. Buradan 7 bölü 3 gelir. Önce parantez işlerini yapıyoruz. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü çarpınca 1 bölü 6 bulduk. Bunları bölme yaptığımız için bölme matematikte ters çevirip çarpmadır. 6 buraya 1 buraya gelir. Buradan da arkadaşlar 3 ile 6'yı sadeleştirseniz 14 çıkar. Peki aşağıya geçtik. Yine parantez işlerini öncelikli yaparsak buradan 5 bölü 2 geldi. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ün toplamı paydaları eşitleyin. Paydaları eşitleyin.
Buradan 6, 6. Buradan 3, buradan 2 geldi. 2 ile 3'ü topladınız. 5 bölü 6 geldi. 5 bölü 2'yi 5 bölü 6'ya bölerseniz bakın 5 bölü 2 çarpı 6 bölü 5'ten 5'ler sadeleşti. Buradan da 3 geldi. Şimdi burası 3, burası 14. Üçgeni kareye bölün demiş. 14 bölü 3 mü gelir cevabımız? Evet. Cevap Bursa'dır. O zaman geçtik sorumuzu. Yavuz 500 TL parasının önce 1 bölü 4'ünü sonra da 1 bölü 5'ini harcıyor. Arkadaşlar 500'ün 1 bölü 4'ü 500'ü 4'e bölersek 125 eder. Peki 500'ün sonra da 1 bölü 5'ini 500'ün 1 bölü 5'i de 500'ü 5'e bölersek 100 eder. Bu ikisini harcamış, toplam 225 lira harcamış. 500'den 225 lirasını harcarsa geriye ne kadarı kalır diye sormuş. 5, 10, 9, 8, 7. 5, 4, 3, 2. Şurası da 2, 275 lirası kalır diyebiliriz. Cevap C şıkkıdır. Peki ondalık gösterimi 0,2 olan kesir aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar 0,2'yi nasıl yazıyorduk? Virgülün yanındaki 2 yukarı, daha doğrusu 0,2 yukarı. 0,2'nin sıfırını almamıza gerek yok. Virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sıfırlı 10 ya da 100 ya da 1000. Burada bir tane basamak var virgülden sonra. O yüzden biz bir tane sıfırlı 10'u yazdık. 2 bölü 10 olacak şekilde Ceyhan olabilir. Peki 2 bölü 10'u genişletebiliriz arkadaşlar. Mesela şurada 50 bölü 50'de 10 var. Mesela bunu 5 ile çarpsanız arkadaşlarım 50 eder. Bunu 5 ile çarpsanız 10 eder. 50 bölü 10 Bursa şıkkı olabilir. 4 bölü 25 olabilir mi? Mesela ya da 3 bölü 15 olabilir mi arkadaşlar? Ya da 4 bölü 25 olabilir mi? Ona bakalım. 4 bölü 25. Bakın 2 ile genişlettiniz 4, 2 ile genişlettiniz 20 olması lazım ama maalesef çıkmıyor. O zaman 4 bölü 25'i işaretleyebiliriz. Çünkü 4 bölü 20 olsaydı olurdu. 4 bölü 25 olmuyor. 3 bölü 15 de sağlar çünkü neden? 2 bölü 10'u sadeleştirin arkadaşlar 1 bölü 5. 3 bölü 15'i sadeleştirin 1 bölü 5. 1 bölü 5 1 bölü 5'e eşit olduğuna göre Adana şıkkı da olabilir demektir. Peki. Verilen ondalık gösterim onda birler basamağına göre yuvarlandığında 34,7 olduğuna göre kare yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diye sormuş. Neye göre yuvarlıyoruz? Onda birler basamağına göre. Onda birler basamağı neresi arkadaşlarım? Onda birler basamağı bakın tam da şurası oluyor. Onda birler basamağı 6. Onda birler basamağına göre yuvarlıyorsak, onda birler basamağına göre yuvarlıyorsak sağ tarafına bakıyoruz. Kare. Karenin 5, 6, 7, 8 ya da 9 olması lazım. Bunlardan birisi olması lazım. Ki 34,7 olabilsin sayı. Yani 6 yukarı yuvarlanıp 7 olsun. Kare yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Tabii ki 5 yazılabilir. 3, 4 de aşağı yuvarlanır. Aşağı yuvarlanırsa da 6 olur arkadaşlar. Aşağı yuvarlanınca 5 olmuyor. Bunu da bilmiş olalım ve geçelim. İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş.
Arkadaşlar 4,3 ile 1,4'ü çarpın, 20'den çıkartın diyor. Çünkü önce parantez içi yapılırdı. Peki biz bunları kolaydan nasıl yapıyorduk? Mesela 4,3 dediğimiz şey 43 bölü 10. 1,4 dediğimiz şey de 14 bölü 10'dur arkadaşlarım. Bu ikisini çarptığımız zaman ne gelir? Ve 20'den çıkarttığımız zaman ne gelir diye sormuş. 10 ile 10'u çarptığınız 100. 43 ile 14'ü çarptığınız kaç olur? Gelin 43 ile 14'ü uzun uzun çarpalım. 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 17, 18, 3, 4 topladık. 2, 11, 4, 1, 5, 6. 612 etti. Peki 612'yi yukarı yazdık. Şimdi 100'e böldüğümüz zaman 6,12 etti. Bunu da 20'den çıkartırsak arkadaşlar. 20'den 6'yı çıkartın önce 14. 14'ten 0,12'yi çıkartalım. Yani 13,98. Şurada 600, 602 mi eder acaba? Şuna bir 4 kere 3 12, 4 kere 4 16. Evet, şurası 9 eder arkadaşlarım. Şurada bir işlem hatası yapmışız. 4 kere 4 16, 8, 17, 7 eder. 7 eder. Peki. 7 ile 3'ü topladık. 10. 602 geldi. Şimdi şuradan 14'ten 0,2'yi çıkartırsak 13,1, 14'ten 1 tam çıkartmıyoruz da 1 tamın 0,2'sini 0,02'sini çıkartıyoruz. O zaman 13,98 de cevabımız Denizli şıkkıdır. Pekala, şuna bakalım. 100 katı 7231,5 olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar 100 katı 7231 olan sayıyı 100'e bölmemiz lazım ki sayının kendisini bulabilelim. Sayı zaten ondalık gösterim şeklinde verilmiş ama 100 katı ondalık gösterim şeklinde verilmiş. Bu ondalık gösterimi 2 sıfır geri çekersek 100'e bölmüş oluruz. 2 sıfır ileri atarsak 100'e çarpmış oluruz. Biz 2 sıfır, 2 basamak geri çekeceğiz. Virgül buradaysa artık yeni virgül şurada olacak arkadaşlarım. Yani bu durumda sayımız biraz daha küçülecek bölme yaptığımız zaman. Bu da 72,315 olacağını gösteriyor. O zaman cevabımız Bursa'dır. 9. soruya bakalım. 12 litre limonata 0,49 litre alabilen bardaklara tam dolu olarak doldurulacaktır. Buna göre tahmini kaç bardak limonata elde edilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar tahmini dediği için biz burada bir yuvarlama yapalım. 0,49, 12'yi 0,49'a bölmek zor. Ama 0,50 dersek, yani bardaklar yarım litre alıyorsa 12 litre limonata varsa yarım litre, yarım litre, 2 yarım 2 yarım 0,50 artı 0,50 1 litre eder. Toplam 12 litre olması için 12 tane 0,50 değil 24 tane 0,50'ye ihtiyacımız var. O zaman cevap Bursa'dır. 10. soruya bakalım. 32,5 kilogram kuru pasta 10 kutuya her kutuda eşit miktarda olacak şekilde paylaştırılacaktır. Kutulardan 4 tanesi satıldığına göre kalan kutulardaki pastaların toplam ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi 32,5 kilogram kuru pastayı 10 kutuya paylaştırırsak 3,25 kilogram olarak bir kutuya düşen miktarı bulabiliriz. Kutulardan 4 tanesi satıldığına göre kalan kutulardaki pastaların toplam ağırlığı kaç kilogramdır? Yani 3,25'te 6'yı mı çarpacağız arkadaşlar? Çünkü toplam geriye 4 tanesi satıldığında 6 kutu kalıyor. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz mesela? 32,5'tan 4 tanesi satılıyorsa 32,5 tamamındaki miktar. 4 kutu mesela 4 ile çarparsınız bunu. 32,5'tan çıkartırsınız, o da olabilir. Ya da 6 ile direkt çarpalım. Hiç uğraşmayalım. 6 kere 5 33 elde, 6 kere 2 12, 13, 14, 15. 1 elde, 6 kere 3 18, 19. 19,5'la cevabımız Adana şıkkı gelir. Peki. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Kadın ve erkeklerden oluşan bir grubun %45'i erkeklerden oluşmaktadır. Buna göre bu gruptaki erkeklerin sayısının kadınların sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi %45'i erkekse %55'i %45'i de kadındır arkadaşlar. %100'e ulaşmak için. Bu gruptaki yok %55'i kadındır. Pardon, %100'e ulaşmaya çalışıyoruz. Bu gruptaki erkeklerin sayısının kadınların sayısına oranı arkadaşlar direkt yüzdelik olarak verilen dilimleri 45'i 55'e oranlarsak 45'i 9 5'e bölün 9, 55'i 9'a bölün 11. Erkeklerin sayısının kadınların sayısına oranı dedi. Evet, doğru yaptık. 45 erkeklerde, 55 kadınlarda, 9 bölü 11 ile cevabımız Bursa gelir. Bunu da bu şekilde yapabiliriz. Uzunlukları santimetre cinsinden verilen bir ABC üçgeninin çevre uzunluğunun değeri x eşittir 11 için santimetre cinsinden kaçtır? Çevre uzunluğu için hepsini, bütün uzunlukları toplamamız lazım ki bu da 3x artı 9 gelir. X eğer 11 ise diyor çevre uzunluğu kaçtır diyor. 33 ile 9'u topladık arkadaşlar. 42 geldi. Pekala, bunu da yaptık. Şimdi 13. soruya bakalım. Genelde grafik soruları kolay oluyor. Aşağıdaki grafik Var okulunda bulunan şubelere drama ve spor ve fiziki etkinlikler seçmeli derslerinde seçen öğrenci sayıları verilmiştir. Buna göre Var okulunda hangi şubede drama ile spor ve fiziki etkinlikler seçen öğrenciler arasındaki fark en fazladır?
Peki arkadaşlar en fazla olana baktık. Şurada 8A'da bayağı büyük bir fark mı görüyoruz? Diğerlerinde küçük farklar var. O zaman cevabımız 8A mı? Evet. Denizli olarak işaretledik ve geçtik. 14'e bakalım arkadaşlar. Mavi renkli kare ve kırmızı renkli dikdörtgen şeklindeki kartonlar birer kenarları çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Oluşan şekilde AB 7 tam 1 bölü 7 santim, BC 15 tam 9 bölü 14 santimdir. Buna göre ED kaç santimetredir diye sormuş. Peki şimdi AB'nin 7 tam 1 bölü 7 santim olduğunu söylemiş. BC'nin şimdi birisi kare, birisi dikdörtgense 7 tam 1 bölü 7. Bunu arkadaşlar 7 kere 7 49, 50 bölü 7 yapabilir diye yazabiliriz. Hatta bunu 14'te 100 diye de yazabiliriz. Genişletme yaparak 2 ile 2 ile genişleterek. Neden genişlettik? Çünkü BC'nin paydası 14. Bunun 7 olmasın, bunun da 14 olsun dedik. BC'ye baktığımız zaman 15'te 14'ü çarparsak 20, 4 kere 1 4, 5, 6, 5, 1 toplayalım arkadaşlar. 1, 210. 210 gelir. 210 ile 9'u toplayın. 219 bölü 14 gelir. 219 bölü 14 BC'ymiş. 100 bölü 14 de AB'ymiş. AB BF'ye de eşit. Burası 100 bölü 14. Burası 100 bölü 14. Burası tamamı 219 bölü 14. Bize ED'yi sormuş. O zaman 219 bölü 14'ten 100 bölü 14'ü çıkartırsak arkadaşlar 119 bölü 14'ü buluruz. 119 bölü 14'te bize ED kenarını verecektir. Peki 119 bölü 14'ü sadeleştirebilir miyiz? Evet. 119 7'ye bölünür. 14 de 7'ye bölünür. 14'ü 7'ye böldünüz 2. 119'u 7'ye böldünüz. Bakın 7'ye bölelim. 7, 4, 49, 7. 17 bölü 2 ile cevabımız Ceyhan şıkkı olur. Pekala, bunu da yaptık. 15. soruyla bitiriyoruz. Aşağıdaki sayı doğrusunda kırmızı nokta 2 ve 3 sayılarına eşit uzaklıktadır. Mavi nokta ise kırmızı noktaya ve 3 sayısına eşit uzaklıktadır. Kırmızı nokta 2 ve 3 sayılarına eşit uzaklıktaysa burası 2 tam 1 bölü 2'dir. Mavi nokta ise kırmızı noktaya ve 3 sayısına eşit uzaklıktadır. Kırmızı nokta ile 3 sayısı arasında bir nokta var. Yani şimdi arkadaşlar burada 2 kere 2 4 5. 5 bölü 2 derseniz buna, şuna da 6 bölü 2 deme durumunuz olabilir mi? Paydasını 1'den 2 yaparsanız evet. 5 bölü 2 ile 6 bölü 2 arasını iki eşit parçaya bölmüş. O zaman biraz genişletelim. Diyelim ki 4 bölü 10 olsun. Bu da 4 bölü 12 olsun. 10 bölü 4, 12 bölü 4. Yani şurası 11 bölü 4 gelir arkadaşlarım.
11 bölü 4 kesri de bize mavi noktanın, şimdi kırmızı ve mavi noktalara karşılık gelen kesirlerin toplamını sormuş. 11 bölü 4 burası. 2 tam ve bölü 4 5 bölü 2. 5 bölü 2 ile 11 bölü 4'ü toplarsak arkadaşlar yine payda eşitlemesi yapalım. 2 ile genişlettik, 10 bölü 4 artı 11 bölü 4 eşittir 21 bölü 4 gelir. 21 bölü 4'te 5 tam 1 bölü 4 ile cevabımız Bursa'dır. Bursa dedik ve denememizi burada bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.